2 ile beraberiz. Bu taraflarını işleme merkezinde bitirmiştik. Eren şimdi yenisini bağlıyor.
Önce eksantrik yerinden.
Dış eksantriğinden mi yakalıyorsun?
Evet. Bundan sonra
Dış eksantrikten tuttuk. İlk işlem olarak deliği işliyoruz. Kaba, sonra finish atacağız. Delik komparatörümüz. Mikrometremizde delik çapı 160 olduğu için onu ayarlı. Ölçüyoruz şimdi deliğimizi. Maşallah. İlk tarafımız tamam. Tersine döneceğiz şimdi. Parçamızı söküyoruz. Tarafına başlıyoruz.
İçten yakalayıp dış tornasını yaptık.
Üçüncü işlem olan kama açımına gidecek. Part 3 kama açımında görüşmek üzere. Şimdi parçalarımızı üst kata çıkartacağız. Görüşürüz. Hoşçakalın.